Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2019 videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videoda sizlerle bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde The Sun gazetesinin oluşturmuş olduğu, onların söylentisine göre önümüzdeki sezon oluşacak Real Madrid kadrosu ile ilgili bir ilk 11 yayınlamışlardı. Biz de Football Manager 2019 oyununun içinde gördüğünüz üzere şu anda da ekranda oluşturmaya çalıştık ve bu takımla bir sezon simulate ettik ligi. Real Madrid'in ne şekilde sonuç verdiğini, Real Madrid'in nasıl başarılar sağladığını ya da nasıl başarısızlıklar sağladığını sizlerle gözler önüne sermeye çalıştık. Bununla birlikte az sonra videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden evvel her zaman olduğu gibi eğer bu video hoşunuza giderse beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dedikten sonra hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya tekrardan hoş geldiniz. Şimdi göstereceğimiz durum Real Madrid'in The Sun'ın oluşturmuş olduğu ilk 11 şeklinde olacak. Şu anda teknik direktör olarak Zinedine Zidane'ı atayamadık. Kadronun taktik yapısını göstermek ve oyuncuların değerlerini daha yakından görebilmek adına nasıl bir 11 oluşturmuştu bize The Sun gazetesi? Hemen sayalım. Kalede gördüğünüz üzere De Gea var. Manchester United'ın kalecisi. Carvajal sağ bekte, yine Real Madrid'in oyuncusu. Aslında defans dörtlüsü. Real Madrid'in kendi defans dörtlüsü. Sergio Ramos, Rafael Varane, Reguilon, ön libero'da Chelsea'den tanıdığımız Kante, orta sahanın ortasındaki orta ikili de Paul Pogba ve Christian Eriksen, sağ açıkta Eden Hazard, sol açıkta Neymar Jr. ve santrafor'da Kylian Mbappé olacağını söylemişlerdi. Yedeklere baktığımızda Thibaut Courtois, Toni Kroos, Gareth Bale, Casemiro ve Vinicius Junior'ın kadrodaki yerlerinin garanti olduğunu söylemişlerdi. Baktığımız zaman kadro yapısına yeni transferlerle birlikte yaklaşık, bakalım hemen sayalım, 63 milyon euro, De Gea 50 milyon, yaklaşık kaç para yaptı hemen toplaya toplaya gidelim altta. 63, 50, 65, yani ikisini toplarsak 130, 128, 128. Burada benim kafa karıştı biraz. Reguilon hariç neredeyse hepsi 50 milyon euronun üstünde. Ben toplam kadro değerinde en sonunda montajlarken size yazacağım. 1 milyar euro üstünde bir değeri var kadronun. Görüldüğü üzere yedeklerle beraber tabii ki bu. Çok değerli bir kadro kurmuş durumdayız. Baktığımız zaman Zinedine Zidane'ın oyun taktiğine yakın bir taktik olarak ben bu taktiği benimsedim sizler için. Zinedine Zidane da nasıl bir taktik yapacağını artık ona kalmış sezon boyunca. Bakalım nasıl bir başarı yakalayacak ya da bir başarısızlık yakalayacak bir sene sonunda 1 Haziran 2019 tarihinde Real Madrid ve yıldızlardan oluşan kadrosu göreceğiz. Onun için şimdi ileriye sarıyorum ve bir yıl sonrasına gidiyoruz.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 1 Haziran 2019 tarihine geldik. Görüldüğü üzere önemli kişilerde menajer Zinedine Zidane, kaptan Sergio Ramos, ikinci kaptan Marcelo, kilit oyuncu Neymar Jr. ve Carlos Rubio isminde bir oyuncu çıkmış gözüküyor. Son maçtaki ilk 11'e bakacağımız zaman kalede De Gea'yı oynatmışlar. Sağ bekte Nacho, Rafael Varane, Sergio Ramos, Marcelo, N'Golo Kante, Christian Eriksen, Luka Modric, Eden Hazard, Neymar ve Karim Benzema ilk 11 ile çıkmış. Burada göze çarpan ilk değişiklik Luka Modric'in 11'de olması, Paul Pogba'nın 11'de olmaması şeklinde yorumlanabilir. Sağ bekte de Carvalho yerine Nacho, sol bekte Reguilon'un olacağını söylüyordu o ilk 11'de ama Marcelo'yu oynatmaya devam etmiş Zinedine Zidane. Forvet'te de Karim Benzema 11'de gözüküyor Mbappe'nin yerine. Baktığımız zaman ligde ikinci durumda Real Madrid ve şampiyonluğu Barcelona'ya 4 puanla kaptırmış. 4 puanla kaptırırken Barcelona'ya 2 maçta da mağlup olmuşlar. Sevilla, Levante ve Villarreal'e de mağlup olmuşlar. 6 maçta 6 mağlubiyet almışlar 38 maçta. 3 kere 1-1 berabere kalmışlar. Atletik Bilbao, Real Sociedad ve Alaves'le 29 galibiyetleri var. Ligde baktığımız zaman şampiyonluğu kaçırmışlar. Gol krallığı sıralamasında Neymar Junior var. 19 gol atmış kendisi. Baktığımız zaman asistte kimse var mı takımdan? Lige damga vurabilmiş birileri. Ona bakacağız hemen. Gözümüze çarpan ilk oyuncu N'Golo Kante oldu. 8 asist değil 7 asist yapabilmiş N'Golo Kante. Baktığımız zaman burada da asist anlamında bir sıkıntı yaşayan takım söz konusu olmuş. Bu denli yıldız oyunculardan oluşan bir kadroda. Eden Hazard özellikle 7 asist yaparak dikkat çekiyor. Golde başka var mı diye bakacağım hemen ikinci olarak. Eden Hazard'ın 12 golünün olduğunu görüyoruz. Mbappe'nin 16 golü olduğunu görüyoruz. Mbappe'nin şöyle bir profiline bakacak olursak Mbappe 31 maçta 16 gol 7 asist gibi bir ortalamayla oynamış. Real Madrid kadrosunun geneline bir bakacak olursak şu anda genel bilgide buradan hemen durum bilgisine getirirsek olayı. En çok maç oynayan ismimiz De Gea olmuş. Onun yerine Thibaut Courtois bu sezon hiç maç oynamamış desek yeri. Thibaut Courtois 3 maç oynamış. Keylor Navas hiç maça çıkamamış. En golcü oyuncumuz Neymar olmuş. Neymar 30 gol 11 asistle oynamış. 53 maçta 7.96 ile Mbappe ve Gareth Bale onları takip etmiş. Ardından 15 gol 15 asistlik performansıyla 8.1 rating puanıyla Eden Hazard'ın gayet başarılı olduğunu görüyoruz. Paul Pogba şu anda takımda 5. konumda istatistiksel olarak. Ama üzgün, Pogba 11'de oynatılmadığı için üzgün gözüküyor. Casemiro'yu izleyen Paris Saint-Germain varmış. N'Golo Kante Paris Saint-Germain ve Asensio Arsenal ve Chelsea takımları tarafından isteniyor. Varane da yine keza aynı şekilde isteniyormuş. Ortalama puana göre takımın en iyisi Eden Hazard, ardından Neymar, Mbappe, Ramos ve Courtois az maç oynadı. De Gea da yine bir kaleciye göre gerçekten inanılmaz iyi bir ortalamayla oynamış. Şuradan fikstüre bakacağımız zaman Şampiyonlar Ligi'nde peki Real Madrid ne yapmış? İlk başta Avrupa Süper Kupası'nda Atletico Madrid'e mağlup olup kupayı alamamışlar. Şampiyonlar Ligi'nde A grubunda yer almış Real Madrid. 6 maçta 5 galibiyet, 1 mağlubiyet. Mağlubiyette Tottenham'a karşı almışlar.
Büyük ihtimalle son maçta Tottenham'a karşı mağlup olmuşlar. 17 gol atarken sadece 2 gol yemişler ve o 2 golü de son maçta Tottenham'dan yemişler. Gayet iyi bir başlangıç yapmış Real Madrid şu an gözüktüğü üzere. Ardından ilerleyen turda ne yaptığına bir bakalım. Real Madrid birinci eleme turunda Napoli ile eşleşmiş. Napoli'yi toplamda 4-1'lik bir skorla elemeyi başarmış. İlk maçta 2-0, ikinci maçta 2-1'lik bir skor yakalamış deplasmanda Real Madrid. Ardından çeyrek finalde Real Madrid Atletico Madrid ile eşleşmiş. Belalısı diyebiliriz Atletico Madrid'in. Atletico Madrid Real Madrid için. Atletico Madrid toplamda 4-3'lük skorla Real Madrid'i kupa dışında bırakmaya başarmış. Özellikle de deplasmanda almış oldukları 3-2'lik galibiyet Atletico Madrid adına büyük avantaj sağlamışa benziyor. Ardından Bayern Münih, Barcelona, Atletico Madrid, Manchester United'dan oluşan yarı finalde baktığımızda Barcelona Bayern Münih'i elemiş, Atletico Madrid Manchester United'ı elemiş. Final maçı daha oynanmamış. Tabii biz 1 Haziran itibariyle final maçını göremiyoruz. Ben final maçını kasıtlı olarak oynatmadım. Çünkü Real Madrid'in elendiğini gördüm. Onun dışında bakmamız gereken bir şey varsa takımla ilgili ona da hemen bakmak gerekiyorsa bakalım. Yani arkadaşlar genel manada şöyle bir şey söyleyebilirim. Parayla saadet olmuyormuş. Gördüğünüz üzere en pahalı oyuncuları takıma topladık. Neymar, Gareth Bale, Eden Hazard, Eriksen gibi oyuncular. Toplam değerleri 500 milyon euroyu bulan oyuncular. Topladığın zaman bir futbol kulübünü satın alabilecek oyuncular bir araya geldiğinde maalesef uyumu yakalayamayıp şampiyon dahi olamadılar. Bunu seri beğenilirse 5 sezon sonra takımın hali ne olacak şeklinde devam ettirebiliriz. Ve son olarak bitirmeden önce transfer durumlarına bir bakmak istiyorum. Transfer geçmişine bakmak istiyorum. Gördüğünüz üzere Real Sociedad'dan Alvaro Odriozola isimli oyuncuyu transfer etmiş Real Madrid. Ona da 24 maçta şans vermişler ve 4 asist yapmış kendisi. Satılan oyunculara baktığımız zaman Dani Ceballos Everton'a, Marcos Llorente'yi 32 milyon euroya, Manchester United'a 39 milyon euroya kadar da çıkabilecek bir teklif. Sergio Reguilon'u Vallecano'ya kiralık olarak göndermişler. Reguilon bildiğiniz üzere The Sun gazetesinin başlattığı 11'de sol açık olarak yer almıştı. Reguilon da yine çok yetenekli bir oyuncu. Onu da söylemeden geçmeyelim. Yanlış tuşa bastık. Hemen şuradan oyuncunun profilini açalım. 132'ye 150 ama bu tabii daha da değişkenlik gösterebiliyor. Mariano'yu bildiğiniz üzere yine kiralık olarak göndermişler ve Isco'yu da yine kiralık olarak göndermişler Paris Saint-Germain'e. Gayet dengeli bir şekilde oluşan bir kadro. Dediğimiz gibi ne olursa olsun, ne kadar yıldızdan oluşursa oluşsun kadronuz maalesef bazen başarı gelmiyor. Gördüğü üzere Real Madrid Bir şekilde başarıyı yakalayamamış ve çeyrek finalde Şampiyonlar Ligi'nden ve ligi de Barcelona'nın 4 puan gerisinde 90 puanla ikinci olarak bitirmiş gözüküyor. İspanya Kupası'nda, Kral Kupası'nda ne olmuş ona da bir bakalım hemen. Bu arada Dünya Kupası, Dünya Kulüpler Şampiyonası finalinde de River Plate'e yenilmişler. İspanya Kupası'na bakmak istiyorum. İspanya Kupası'nda çeyrek final var, yarı final var. İspanya Kupası'nı almışlar. İspanya Kupası'nda Eibar'ı yenip, İspanya Kupası'nda 2-0'lık skorla Eibar'ı yenip İspanya Kupası'nı almışlar. Tek kupayla kapatmışlar diyebiliriz sezonu. Biraz dağınık anlatım yaptım. Onun için özür dilerim. Bu tarz bir video tecrübem yoktu. İlerleyen videolarda bunu daha da geliştireceğimi düşünüyorum. Videonun sonuna geldik burada arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce size sormak istediğim bir soru var. Bu tarz videolar çekmemi istiyorsanız fikirlerinizi aşağıda yorum olarak belirtmeyi lütfen unutmayınız. Eğer bu videoda hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay. Bu arada yine unutmadan söyleyeyim, Discord grubumuz var. Discord grubumuzda çok seri bir şekilde Football Manager muhabbeti dönüyor. Bu muhabbetten geride kalmamak için siz de aşağıdaki linkten Discord grubumuza katılabilirsiniz.